Merhaba, ismim Necdet Öztürk. Kurukahveci Mehmet Efendi firmasında on sekiz yıldır çalışıyorum. Şu anda işletme müdürü pozisyondayım. Kurukahveci Mehmet Efendi bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Eminönü Tahmi Sokak'ta kavrulup öğütülen kahvelerin ambalajlanması faaliyetiyle önce başlıyor. Daha sonra bin dokuz yüz doksan iki yılında Dudullu Organize Sanayi Bölgesi'ndeki bu tesisi kurarak e, fabrikalaşmaya geçiyor. Otomatik paletleme projesi için biz Dedem Mekatronik'i tercih ettik. Dedem Mekatronik'in otomatik paletleme projesindeki yaklaşımı, tecrübesi, bizi yönlendirmesi projenin oluşumunda çok büyük katkı sağladı. Daha sonrasında projenin ilerleyen uygulama aşamasında ise ekibin tecrübesi, çalışkanlığı ve dinamik yapısı bizim için çok faydalı oldu. Dedem Mekatronik'in tecrübesi gerçekten bizim için faydalı ve yönlendirici oldu. E, proje yönetimi olsun, ekibin çalışkan ve dinamik yapısı olsun, e, projenin çok sağlıklı ve başarılı şekilde ilerlemesinde büyük etken oldu. E, projenin uygulama esnasında çıkabilen bir takım ufak tefek problemlerde de gerçekten çözüm odaklı yaklaşımları, ki burada en başta Dedem C E O'su Raşit İmrenci olmak üzere ve ekip arkadaşların çözüm odaklı yaklaşımı gerçekten e, projenin e, başarıyla sonuçlanmasını sağladı. Şu andaki yapıda dört tane robot var. E, sistemde dört tane robotla altmış beş palet saatlik bir kapasiteye sahibiz. Yani saatte altmış beş palet bir paletleme kapasitesi söz konusu. Fakat gelecekte bizim e, hedefimiz yüz palet saate ulaşmak. Bunun için de inşallah e, daha büyüdüğümüzde iki tane robot ilavesiyle toplam altı robotla yüz palet saatlik bir kapasiteye ulaşma hedefindeyiz. Gayet başarılı proje yönetimi, çalışkan dinamik bir ekip ve çözüm odaklı bir firma. Gerçekten ben e, bütün projede emeği geçen herkese de çok teşekkür ediyorum bu vesileyle. Ben inanıyorum ki Dedem Mekatronik'le yine daha pek çok projede birlikte çalışacağız.